Yavaş yavaş shift'e basa basa gidiyor arkadaşlar. Hadi bakalım. Derken Cypher çok güzel. Oy! Allah'ım! <laughs> Oğlum çok güzel oynadı orada. Bir daha izleyin. Herkese selamlar arkadaşlar. Ben swecy, hepiniz yepyeni bir videoya hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım keyfiniz aleminiz yerindedir. Bugün sizlerle birlikte rank tahmin serimizin üçüncü bölümündeyiz arkadaşlar. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olup videoyu beğenip bildirimleri açmayı unutmayın. Ve şu anda iki kişiye bin iki yüz elli valorant point çekilişimiz halen daha devam ediyor. Katılmak için de yapmanız gerekenler çok basit. Kanalıma abone olmak, videoyu beğenmek, mutlaka yorumlar kısmına herhangi bir yorum bırakmak. Ayrıca Discord sunucumuza gelip sol kısımda bulunan çekiliş odasına girerek buradaki emojiye bir defa bastığınız zaman çekilişi otomatikman alınmış oluyorsunuz. Şimdiden herkese bol şanslar diliyorum. O zaman ilk videomuza geçebiliriz. Bu arada arkadaşlar sizler de bu rank tahmin serisine katılmak isterseniz Discord sunucumuz açıklama kısmında mevcut. Sizler de gelip buraya rank tahmin odasına videolarınızı atabilirsiniz. Ve hiç lafı uzatmadan şimdi günün ilk videosundan başlayalım. Arkadaşlar videoyu çok kısa bölüyorum. Videomuzun sponsoru olan Valorant Pazarı'ndan sizlere kısaca bahsetmek istiyorum. Valorant Pazarı ne işe yarar? İsterseniz bunlardan sizlere bahsedeyim. Buradan arkadaşlar kendinize gelip bir skin parasına yüzde yüz Avrupa garantili yüz ve üç yüz skin arası bir random hesap alabilirsiniz. Veyahut da arkadaşlar mağazanıza istediğiniz bir skin gelmiyorsa buradan gelip asil, bıçak veyahut da deli pop veyahut da ejder garantili random hesaplar alabilirsiniz. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar yüzde yüz asil garantili, yüzde yüz bıçak garantili, yüzde yüz deli pop garantili, yüzde yüz ejder garantili random hesaplar bulunuyor. Ve tabii ki de bunlarla da kalmıyor arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi her fiyat biçimlendirilmesine özgün random hesaplar mevcut. bir ve on arası random hesap, on ve otuz arası random hesap, yirmi ve elli arası random hesap. Biliyorsunuz ki arkadaşlar bu zamana kadar toplamda altı tane random hesap videosu yaptık. Hepsinden neredeyse A'dan Z'ye kadar denedik arkadaşlar. Gerek ejder olsun, gerek asil olsun, gerek yüzde yüz Avrupa, yüz ve üç yüz skinli random hesap olsun. İşlerinden bayağı mükemmel şeyler çıktı. Onları da izleyebilirsiniz arkadaşlar. Ve bunlarla da kalmıyor. Valorant Pazarı yetkilileri sağ olsunlar her hafta düzenli bir şekilde sizlere random hesap çekilişleri yapıyorlar. Sizler de bu çekilişlere katılmak isterseniz Valorant Pazarı'nın Discord sunucusuna giderek çekilişlere katılabilirsiniz. Ve arkadaşlar tekrardan bu videoya sponsor oldukları için Valorant Pazarı'na teşekkür ediyorum. Sizler de güvenilir bir şekilde random hesap almak isterseniz Valorant Pazarı'nın açıklama kısmına linkini bıraktım. Keyifli alışverişler diliyorum. O zaman videomuza geçebiliriz. Burada bir adet Viper'ımız var. bir ve üç kalınmış. Birazcık normal bir sprey geldi. Onu vurdu. O diğerini çok güzel vurdu bu arada.
Helal.
Helal kardeşim, helal. Helal. Ne oluyor bana ya?
Fake ver, fake ver hemen.
Oradan bir kör geldi. Fake'ini attı. Ultiler falan basıldı derken C skin ile karşıdaki bir işi de indirmeyi başardı.
Oo, zehir öldü.
Ellerine kollarına sağlık diyorum. Benim tahminim arkadaşlar bence bu arkadaşımızın rankı Gold bir veyahut da Gold iki diye düşünüyorum. Bakalım tahminlerimiz ne kadar doğru ne kadar yanlış çıkacak. Hadi o zaman hep beraber bakalım. Ve bastım gitti. Bu arkadaşımızın rankı gümüş birmiş. Olsun, kendini çok iyi geliştirmiş bence diye düşünüyorum şahsen. Hani vuruşları falan bayağı bir iyiydi aslında. Evet, şimdi ise geldik kardeşim ikinci videomuza. Bakalım ikinci videomuzda bir biliyorsunuz arkadaşlar. Bakalım bir izden neler neler olacakmış. Burada kendisi jet oynuyor. Elinde bir adet ejder vandalımız var. Şimdi buradan koştura koştura gidiyorlarken orada Reis'i gördü. otuz canı kaldı, bakalım öldürebilecek mi onu?
Wallbang'ler falan sıkılıyor. Dash'ini attı kardeşim. Güzel. Derken smoke'un içinden ona güzel bir headshot'ı böyle lak diye yapıştırdı. Benim tahminim arkadaşlar, bence bu arada bu arkadaşımızın da tüm katılan arkadaşlarımızın da ellerine kollarına sağlık. Bence benim görüşüm bu arkadaşımızın rankı gümüş bir veyahut da gümüş üç diye tahmin ediyorum. Ve hiç beklemeden rankına bakalım isterseniz. Şöyle geldim, bastım gitti. İşte bu sefer yine bildik kardeşim ya, gümüş ikiymiş arkadaşlar yani tahminlerimiz doğru çıktı. İsterseniz bir diğer videomuza geçiş yapalım. Şimdi ise geldik üçüncü videomuza bakalım. üçüncü videomuzda bizleri neler neler bekliyor olacak. Bu arada sesi kıstım arkadaşlar, arkadaş şarkı olduğu için. Burada bir adet sovamız var kardeşim, elinde operatör var. Bakalım bir sova operatörüyle bizlere neler neler yapabilir, çok merak ediyorum. Oradan şok dartlarını falan attı, şu anda skin'i bikini kalmadı. Görüşünü de attı. Uf, onu çok güzel vurdu bu arada. Geri almak istiyorum bir saniye. O vuruş neydi öyle ya? Ay çok güzel vurdu onu ya. Şu anda bir kişi kaldı. Sol taraftan bu arada küfürler yağıyor. Operatör niye oynuyorsunuz? Bu silah değil mi kardeşim? Uf. Onu da aynı şekilde vurdu no scope. Ellerine kollarına sağlık bu arada. Cidden çok güzel vuruşlar yaptı. Bence arkadaşlar benim görüşüm bu arkadaşımızın rankı plat bir veyahut da plat üç diye tahmin ediyorum. Bakalım tahminlerimiz ne kadar doğru, ne kadar yanlış çıkacak. Hiç beklemeden şöyle bastım gitti. Geçen sezon Gold üçtü, şu anda Silver üç. Birazcık böyle yaklaşmış olduk diyebilirim aslında arkadaşlar. Gold üçmüş. Umarım bu arkadaşımız da yakın zamanda atanabilir arkadaşlar, biliyorsunuz. Biliyorsunuz ki arkadaşlar çok güzel eğimi olan kişiler bile Gold'da Silver'da kalabiliyor. Onların da en kısa sürede atanması dileğimle diyelim. Evet şimdi ise geldik şöyle dördüncü videomuza bakalım. Dördüncü videomuzda bizleri neler neler bekliyor. Evet burada bir bir ve dört kalınmış. Reyna'yı orada indirmeye başardı. Bakalım bir ve üç bu roundu alabilecek mi? Çok merak ediyorum. Orada Kayo'yu da vurdu direkt. E-skin çekti. Ben kaçar. Evet bakalım. Ultisini açtı. Bence eli aldı diyebilirim ben. Bence al aldı eli. Sizce? Bence aldı. Orada Sage de vurdu. Evet durum şu anda bire bire geldi. Bakalım bire birde ne olacak? Onu da aldı. Ellerine kollarına sağlık diyorum. Ya arkadaşlar şu bir ve dört durumlarda ben çok heyecanlanıyorum ya. Böyle resmen elim ayağım birbirine giriyor. Bence bu arkadaşımızın rankı plat bir veyahut da arkadaşlar gold iki diye düşünüyorum. Bakalım tahminlerimiz ne kadar doğru çıkacak. Bastım gitti. Bu arkadaşımızın rankı gold üçmüş. E yine bildik kardeşim ya. Yine bildik ya. Helal olsun bize ya. Evet şimdi ise geldik beşinci videomuza. Bakalım beşinci videomuzda bizleri neler neler bekliyor ve hemen başlattım. Bakalım buradan bir pik alabilecek mi? Entry bulabilecek mi? Yavaş yavaş shift'e basa basa gidiyor arkadaşlar. Hadi bakalım. Derken Cypher çok güzel entry. Oy! Allah'ım! <laughs> Oğlum çok güzel oynadı orada. Bir daha izlemek istiyorum bu arada. İşte arkadaşlar ya bu son iki videodur çok güzel jet plays'leri gelmiyor mu ya? Böyle sıkı takip edenler bilirler. Mükemmel jet plays'leri geliyor. Bunu bir daha izlemek istiyorum ya. Hani bu arada ciddi söylüyorum, bunu oturuşu da bir saat izlerim. Cidden izlerim ya.
Ay, vurdu onu kardeşim. Ulti açtı, onu da vurdu. Deşini attı, onu da vurdu, onu da vurdu. Helal olsun vallahi, ellerine kollarına sağlık diyorum. Bence arkadaşlar bu kardeşimizin, bu arkadaşımızın rankı plat iki veyahut da diamond diye tahmin ediyorum. Bakalım tahminlerimiz ne kadar doğru çıkacak. Hiç beklemeden şöyle rankına bastım gitti. Plat bir bu aradan çıkmak imkansız. Çok doğru söylemiş. Böyle güzel bir eğimi varken plat birde bence olmaması gerekiyor. Ama arkadaşlar yapacak bir şey yok. Rank sistemini zaten hepiniz biliyorsunuz. Ne olacak bu rank atlayamanların hali? Ne olacak bu rank çıkamayanların hali? otuz vurup da böyle her oyun böyle tryhard oynayıp rank atlayamayan kardeşlerim, abilerim ne olacak? Bana bir söyleyin lütfen. Evet, şimdi ise geldik arkadaşlar altıncı videomuza bakalım. altıncı videomuzda bizleri neler neler bekliyor olacak. Başlattım gitti. Burada iki ve dört kalınmış. O Sovyet'in onu da vurdu, çok güzel.
What?
What dedi millet. Arkadaş çok güzel koridorun bombasını direkt atıyor. Türkiye'ye attı kardeşim, uçuyorsun.
Altında. Kanka canı bir.
Onu da çok güzel vurdu.
Helal lan.
Helal olsun ya, helal lan. Helal oğlum, helal.
Sen ne yap?
Helal. Ellerine kollarına sağlık diyorum kardeşim. Bu arkadaşımızın rankı bence bana kalacak olursanız gümüş üç veyahut da arkadaşlar gold iki diye tahmin ediyorum. Bakalım tahminlerimiz bu seferki gibi doğru çıkacak mı? Ve bastım gitti, gold üçmüş. Birazcık yaklaştık ya. Bir ranktan bir şey olmaz ya. Olmaz tabii. Evet, geldik şimdi ise yavaş yavaş sonlara doğru yedinci videomuza bakalım. yedinci videomuzda bu sefer bunu söylemeyeceğim. <laughs> Açtım gitti direkt. Burada iki ve iki kalınmış. Omun nereden bak otuz beş mi zaten, Omun kendisiymiş, pardon özür dilerim. Beynim gitti bir anda.
Bir düşman kaldı.
Benim sonu çok güzel vurdu.
Ayakta kalan son.
Vur artık onu. Seydi attı ve onu da almayı başardı. Arkadakiler yine çıldırıyor. Helal olsun kardeşim, helal helal. Evet, benim tahminlerim bence Arda arkadaşımızın rankı gümüş bir veyahut da arkadaşlar gümüş diye tahmin ediyorum. Bakalım tahminlerimiz ne kadar doğru çıkacak. Bastım gitti. Gold uçmuş. Tebrikler kardeşim. Demek ki sen terfi edebilmişsin. Helal olsun sana. Tekrardan atanamayan kardeşlerim umarım en kısa zamanda istedikleri ranka atanabilirler. Ve şimdi ise geldik sekizinci videomuza. Bakalım sekizinci videomuzda bizleri neler neler bekliyor olacak. Burada bir killjoy'umuz var. Şu anda arkadaşlar durum dört ve beş. Ortada düşman görülmüş. <laughs>
Gözlerini kapatalım.
Mid'de yine bir fight dönüyor böyle. Orada
Harbiden bok gibi oynadım ben.
Ne görecekler?
ne öyle diyorsun kardeşim ya?
K B.
Bak kusura bakma dedi. Bak demek ki benim sesimi duyuyordu. Orada O P ile çok güzel vurdu.
Oy o ne ya?
Oy, onu da çok güzel vurdu. Eğer bir vuruşla yaparsa muhtemelen Sky kardeşim çıldıracaktır diye tahmin ediyorum.
Can isteyen gelsin.
Özgüvenli bu arada. O P aldı direkt gidiyor bak.
Ben dönüyorum ha.
Son otuz saniye.
Ulti attım değil mi?
Bak entry'ye bakar mısın? Bak entry'ye bakar mısın? Entry diyor ki ben gidiyorum diyor. Lan nereye gidiyorsun? Bu adamlar sayede nasıl açacaksan gidersen? Onu da çok güzel vurdu bu arada. Acaba bir ace mi geliyor?
Bir düşman kaldı.
Derken bak Reyna çaldı ace'ini. Onu da çok güzel vurmayı başardı.
Eee Killjoy oynayıp da operatör oynayan insanın hali bambaşka olur derler de inanmazdım. Bakalım bu arkadaşımızın rankı neymiş? Ben tahminlerimi söylemek istiyorum. Bence rankı gümüş üç veyahut da arkadaşlar gold üç diye tahminlerimi sizlere sunuyorum. Bakalım doğru mu çıkacak, yanlış mı çıkacak? Bastım gitti. Bronz ikiydim. Bu videoda şu an gümüş ikiyim. Gümüş. Gümüş iki. Tebrikler kardeşim, sen de yavaş yavaş atanıyorsun. Ellerine kollarına sağlık diyorum buradan. Şimdi ise geldik yavaş yavaş son kısımlara doğru. dokuzuncu videomuza bakalım bu videoda bizleri neler bekliyor olacak. Açtım gitti şöyle. Bu arada arkadaşlar yeni Phantom'u beğenenler var mı aranızda? Ben çok sevdim ya. Baya güzel ya. Aşırı güzel. Evet, izliyoruz bakalım. Wow, wow, wow. Mahmut Tuncer kardeşim neler yaptın böyle ya? Ellerine kollarına sağlık. Bir daha bir izlemek istiyorum. Çünkü olayın şokundan çıkamadım. üç tane de dört kill demiş. üç tane dört. üç kill almıyor mu ya? dört kill mi alıyor orada? bir, iki, üç. Ellerine kollarına sağlık diyorum. Bakalım Pompacı Ponix'in rankı neymiş? Rankı neymiş? Ben tahminlerimi sizlere sunmak istiyorum. Benim tahminim bence arkadaşlar bronz üç veyahut da gold iki diye tahmin ediyorum. Bu sefer birazcık böyle aşağılara indim, sonra yukarılara çıktım. Bakalım tahminlerimiz doğru mu? Bastım gitti. Evet, şimdi geldik ise sonuncu videomuza. Bakalım sonuncu videomuzda bizleri neler neler bekliyor. Burada bir ve beş kalınmış. Acaba eli alabilecek mi? Hadi o zaman hep beraber izleyelim bakalım. Arkadan yine, özür dilerim bu arada videoyu böldüğüm için. Arkadan yine konuşuyorlar işte alamazsın, alırsın, sen bu eli alsana bıç. Bakalım. Orada Sage çok güzel vurdu. Killjoy çok güzel vurdu. İki kişi aldı şu anda. üç ve bir kaldı. Bakalım alabilecek mi? Sizce alır mı? Alır mı? Bence alır. Bence alamaz. Alır ya. Alamaz alamaz. İmkansız ya. Alır alır. Orada Sova'yı da çok güzel vurdu. Reyna'yı da çok güzel vurdu ve şu anda bir ve bir duruma geldiler. Bakalım hangi jet daha iyiymiş. Şimdi göreceğiz. Ve onu da çok güzel vurdu. bir ve beş ace'ini attı kardeşim. Clutch mi deniliyor artık? Ne deniliyorsa buna, ellerine kollarına sağlık diyorum. Bence bu arkadaşımızın rankı Diamond diye düşünüyorum arkadaşlar. Plat iki veyahut da Diamond arasında olabilir. Bakalım tahminlerimiz son videomuzda doğru mu çıkacak? Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi geçen sezon D O üç bitirmiş. Bu sezon ise Plat ikiymiş. Tahminlerimiz yine doğru çıktı. Evet arkadaşlar, bir rank tahmin videomuzun sonuna geldik. Umarım videoyu izlerken keyif almışsınızdır. Destek amaçlı kanalıma abone olup videoyu beğenip bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize çok dikkat edin. Seviliyorsunuz, canımsınız.